Değerli arkadaşlar merhabalar. Sektörün Efendileri video serisinde Haziran ayı için metal ana endeksini inceleyeceğim. Bu endekste en öne çıkabilecek şirketler hangileri birlikte inceleyelim. Bu hususta öncelikle taramadan geçiriyorum şirketleri ve bu noktada piyasa defter ortalamasının endeksinin altında olan şirketler listede çıkabilecek. Aynı şekilde fiyat kazanç oranı 17,11'in altında olan şirketler yine listeye de dahil olabilecekler. Ayrıca dip seviyesinden 3 kat kadar primlenmemiş olması gerekiyor. Almış başını gitmiş bir hissenin de yine listede yer almasını istemiyorum. Daha bizim için dibe yakın şirketler artı puan almış olacak. Ayrıca şirket ne kadar zirve seviyesinden de aşağıya gelmişse o kadar da artı puan yazıyor. Çünkü belli bir rasyoda zamanla o seviyeler yine test edilip geçebilme potansiyeli teşkil eder. Buradan da bir miktar şirketlere artı puan yazmakta zirveden düşüş miktarı. Piyasa defter ortalamasının geçmiş 5 yıllık piyasa defter ortalamasından daha düşük olması da yine şirketlere oldukça güzel puan kazandırıyor. Çünkü şirketleri kendi rasyosu içerisinde de bakmak gerekiyor. Geçmişte halktan nasıl bir değer görüyormuş, şimdi nasıl değer görüyor? Bu varyasyonda önemli olduğunu düşünüyorum. Hemen şöyle tarama yapalım. Taramada çıkan şirketlere bir bakalım. Yine fena sayılmayacak kadar şirket çıkıyor. 8 adet şirket çıktı. İçlerinde temettü verimi güzel olan İskenderun Demir ile Ereğli'de yer almakta. Ereğli %8,2 temettü verimliliği var. İskenderun Demir'in de 8,64 olarak görünüyor. Gayet yüksek seviyelerde temettü açıkladı bu şirketler. Şöyle baktığımızda zirvede Cemaş'ın olduğunu görmekteyiz. Bundaki en büyük etken 1,06 piyasa defter ortalamasına kadar düşmüş olması. Şirketin 5 yıllık ortalaması arkadaşlar 3,11, yani iki katından bile daha az seviyelerde, 3 katı kadar bu şirket kasasından daha az değer gördüğü döneme düşmüş durumda. FK'sı 7,72, yani şu anki kazançlılığı ile 7,5 yılda şirket yani atıyorum 10 bin liralık lot aldınız. Ben bu 10 bin lirayı 7,5 yılda kendi faaliyetlerimle kazanıyorum demiş oluyor 7,72 ile. Gayet güzel, sektörünün de en düşük seviyesinde şu anda artık Çemaş için birilerinin ittirmesi gerekecek. Çünkü halka arz oranı yüksek olan bir şirket. Bu nedenden dolayı lotların belli kesimin daha fazla toplamasıyla birlikte atağa çıkartmaları muhtemel görünüyor bu noktada. Tabii ki artık bu saatten sonra teknik analizde takip çok çok önem arz ediyor. İkinci sıradaki şirketin İskenderun Demir olduğunu görüyoruz. Üçüncü sırada ise yine Ereğli yer almakta. Burada öncü değerli şirketlerimizde yine çıkabildi. Ağır sanayi ülkemizin en büyük ihracat kalemlerinden ve daha güçlü şirketlerinde doğabileceğini ilerleyen dönemde inancım yüksek arkadaşlar. Şöyle bu çıkan 3 şirketin yabancı fonlarındaki durumuna bakalım. Çemaş için şu anda 2 tane sadece fon var. Çünkü MSCI'de da işlem görmüyor. Bu nedenden dolayı daha zor bu şirketlerin fonların alması ve şu anda bir tane şirketin 4 yıldızlı giriş yaptığı görülüyor. Gayet hoş olmuş. İskenderun Demir için şöyle baktığımızda 5 yıldızlı HSBC'nin fonunun dahil olduğu da burada arttırdığı görülüyor. Gayet hoş olmuş bu durum ve toplamda da bir %15'lik bir artış olduğu görülüyor. Bu da hoş bir yükseliş miktarı olarak görebiliriz arkadaşlar. İskenderun Demir için hala yabancılarda atak bir dönem var. Ereğli için ise 5 yıldızlı fonda çıkış olması bu noktada eksi yazar. Şöyle en aşağıya geldiğimizde de 138 milyona burada bir 7,5 milyonluk eklenme var. Bir %6 gibi diyebiliriz. Bir artış olmuş Ereğli için de. Ereğli için bu 5 yıldızlı fondan azalma olması miktarı %10 bile değil gerçi. Yine pozitif bakabilirim açıkçası. Evet. Bu 3 şirketin de yabancı fonlarındaki atak dönemi devam ediyor ki Ereğli'de çok daha iyi ataklar 2 aydır yabancı fonlarda vardı. Şu anda bir tık daha çekilmiş durumda. Öncelikle metal eşya endeksine şöyle bir bakalım. Önemli bir geçmiş kanal seviyelerinden 2008 yıllarından başlayan kanal serüveninde yine zirve seviyelerinde olduğu görülüyor. Bu noktalardan sonra artık günlükte sadece trend takip edilir. Aksi takdirde potansiyellik anlamında bir zaten şu anda hakkını verdiği görülüyor. Yani düzeltme için pozisyonlar gelebilir. Dikkatli olmak lazım. Bir el freni mecbur gerekiyor arkadaşlar. Birçok endekste de bu durumu yaşıyoruz. Şu anda günlükteki durumuna bakalım. Günlükte aslında hala al sinyalini has indikatöründen devam ettirmesi nedeniyle bu endeksi öncelikli olarak tercih ettim anlatımda. Burada QJS'nin de daha altına atmamış. Bu önünde bulut ve hareketli ortalama destekleri de mevcut. Bu nedenden dolayı şu anda hala potansiyel teşkil ettiğini düşünüyorum. Metal eşya endeksinin has indikatörü önemli bir indikatör arkadaşlar. Çok başarılı. Bakın daha önceki kazançlılıklarını gayet güzel yazdırmış görünüyor. Burada da belki tekrar sat sinyali gelecek, bilemiyorum. Çünkü bu kırılmadan dolayı mümkün görünüyor. Ama önünde en azından bu engeller nedeniyle tekrar bir al sinyali için önemli destekler gelebilir. Ama el freni ile hareket etmekte arkadaşlar. Yani sat geldiğinde, yeri geldiğinde satmayı bilmek önemli bu endeks için. Evet, Çemaş'ta şöyle başlayalım. Çemaş'ta haftalıkta bakmak istiyorum. Haftalıkta arkadaşlar düşen bir trend içerisinde olduğu görülüyor bu şirketin. Ama artık bu düşen trendini kırıp yeni bir trend açacağına inanıyorum. Çünkü bu FK7 seviyeleriyle yeni bir kanal gelecektir. Piyasa defter ortalaması da tarihi dip seviyelerine tekrar geldi bu şirketin. Önemli bir potansiyel teşkil ediyor. Bakın geçmiş seviyelerine çok daha bu seviyelere yakın bir dönemde çok daha tarihi zirve seviyeleri görüldü bu şirketin. Şöyle hemen günlükteki durumuna da bir bakalım. Çemaş'ta durumlar nasıl? Çemaş'ta has indikatörü al sinyali vermiş. Ama burada bakın hareketli ortalamasından geri döndüğü görülmekte. Önünde de bulut engeli de yer alıyor. Bu hususlarda dikkatli olmak lazım. Öncelikle şu hareketli ortalamasının üzerine atması lazım ki günlükte asıl pozitif trend gelebilsin. Peki Çemaş'ın şöyle 4 saatlik orta vadeli durumuna da bakmak istiyorum. Bu noktada da sat sinyali var Mars indikatöründen. Hareketli ortalamasını da altına atmış. Orta vade içinde 1.36 gerektiği görülüyor. Şöyle hemen stratejik testine de bakalım. 73 kuruşlardan bugün 1.21'lerde, yani 1.5 katlık bir artış varken burası da şöyle bakalım.
7 milyonluk bir kazançlılık olduğu görülüyor. Çok ciddi kazançlılıklar yazmış Mars indikatörü. Şöyle hemen geçmiş kazançlılıklarında zaten şöyle de inceleyebiliriz. Şurada bir zarar %2 yazdırmış ama onun öncesinde şu bölgede %35 yazdırmış mesela kazançlılık. Şurada hemen %29 kar yazdırmış şu bölümde. Şöyle zaten baksak şu bölümler gayet güzel kazançlılıklar sağlatmış Çemaş'ta bu indikatör. Bu indikatör ve birçok indikatörün kodları ve anlatımlarımı kanaldan destekte bulunan arkadaşlara ben de paylaşıyorum. Önemli olan bu noktada eğitimlerini izliyor olmanız ve birçok yine tablolardan da katılda destekte bulunan arkadaşlar ulaşabiliyorsunuz. Bu noktada katıl videosunu izlemenizi tavsiye ediyorum. Birçok analiz ve tarama bu tablolarda ve yine hazır tablolarımda, yine burada sizlerin de portföylerinizi takip edebileceğiniz hazır tablolara da ulaşabiliyorsunuz. Hemen şöyle devam ediyorum. İskenderun Demir ile haftalıkta kanalının zirve seviyelerinde olduğu görülüyor. Demek oluyor ki ben bu şirkete günlükte bakacağım. Yani dikkatli bakmam lazım. Çünkü bakın zirveler geldiği zaman düzeltmeler gelebiliyor. Bunu dikkate almakta yarar olduğunu düşünüyorum. Şöyle piyasa defter ortalamasının geçmişte bu seviyelerde bir kere daha olmuş. Demek ki bir zirve piyasa defter ortalamaları var. Peki nerelere düşse şöyle bakalım, 1.70'ler yerine 1.20'ler gibi piyasa defter ortalamaları gelse çok hoş olacak bu şirket için. Peki günlükteki durumuna şöyle bir bakalım. Sat sinyali gelmiş. Bulutun temaslarından veya hareketli ortalamaların temaslarından belki bir al sinyali gelir. O dönemine kadar beklemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Ereğli'ye şöyle bakalım. Haftalıkta yine logaritmikte bakıyorum. Kanalı çok eski bir kanal arkadaşlar ve yine bu kanalın zirvesinde, yani yine el freni gerekmekte. Bu şirketler ne kadar kar açıklasa da açıkçası ya bu kanalları kıracaklar. Bu oldukça güç oluyor böyle önemli geçmiş verilerden dolayı. Piyasa defter ortalamasının çok dip seviyelerde olması lazım ki yeni kanal açabilsin. Bakın 1.60'lar yeni kanal açması için bence uygun bir dönem değil. Tarihi seviyelere gitmesi gerekir. Ben o riskleri alan bir yapım yok. Yeni rekorlar beklemek yerine ben kendi geçmiş varyasyonuna dikkat etmeyi. Çünkü fırsatlar bitmez arkadaşlar. Bu şirket beni yanıltırsa başka bir şirkette yine ben kendi bakış açımda ilerlemeye gayret ederim. Ben şu anda bu şirket için günlükte sinyal varsa takip ederim. Aksi takdirde önemli potansiyel beklentiler içerisinde şu anlık dönemlerde olamam. Şöyle hemen bakalım günlükteki durumuna da. Tabii ki anlatımlarım yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Kişisel görüşlerdir. Tersi görüşler olacak ki takas gerçekleşebilsin. Bu noktada da yine bir hareketli ortalamanın, bulutun, Q-cinsinin üzerinde olduğu bir durumda al sinyali devam ediyor. Eğer bu şöyle buluta doğru bir hareketlilik yaparsa çok daha hoş bir durum olabilir. Hem piyasa defter ortalamasını biraz aşağılara çekmiş olur. Açıkçası şirketin bulut için şöyle 17 seviyeler gibi bir düzeltme seviyesi gelse çok daha hoş bir piyasa defter ortalamasına da çekilmiş olur. Belki tekrar bir o zamandan itibaren bir trend bekleyebilirim. Şu anda bu al sinyali nedeniyle, uzunluğu nedeniyle biraz çekimserim. Bir önceki kazanç yine kazanç gayet güzel kazandırmış görüntüsü var. Peki yine de Ereğli'nin şöyle 4 saatlik durumuna da bir bakalım.
Evet, Ereğli burada Mars indikatörü negatif sinyal yakmış. Kijun-sen'in de altına atmış. Dikkatli olmakta fayda var. Bulut çok tombul bir bulut. Çok güçlü bir bulut yapısı var. Dediğim gibi günlükteki o seviyeden dönme potansiyeli önemli görülmekte. Şöyle bakalım yine performansına Mars indikatörünün 50 kuruşlardan bugün 19 liralarda neredeyse 38 katlık bir performans var. Burada ise arkadaşlar 3 milyon 672 bin liralık 10 bin liranın çok ciddi bir kazançlılık yazmış. Şu bölgeye %36 yazmış. %2, %12, %8. Aşağı yukarı zaten hep zaten trenddeydi şirket. Hep bu noktada kazanç yazmış. En son zararı şöyle bakalım 2020'nin 8. ayında %2,5'luk şu noktada yazabilmiş. Ondan önce gayet yine güzel performanslar yer alıyor Ereğli'de. Anlatmak istediklerim bunlar da arkadaşlar. Maalesef birçok şirketimiz kanal zirvelerinde ve bu şekilde endeksler de bu şekilde. Birçoğu hatta sat sinyali vermiş durumda. Bunun yüzden dolayı işlerinden metal ana endeksini tercih ettim. Yine daha güçlü yapıyı teşkil ettiğinden dolayı beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni de bulunarak destekte bulunursanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.